Öyle bir cumhurbaşkanımız var. Biz Allah'tan dua istedik, pek Allah bize vermezdi. Vermiş, kıymetini bilmiyoruz. Ya kardeşim şimdi düşün, vallahi billahi tillahi ben geldim gittim doktora. Bana dedi yathaneye gel. iki yüz milyon dedi para vereceksin. Vallahi billahi tillahi telefon açtım, ambulansa kalp krizi geçirdim. Gelmedi, sen sigortan var mı? Dedim yok. Dedi hadi git geber. Vallahi billahi tillahi kendim geldim hastahaneye, dedi sen kalp krizi geçirdin. Ha, ben kalp krizi nedir bilmiyorum. Ha, ha geçmişte geçmişte. Yahu şimdi gittim Malatya'da, Malatya'da bypass oldum. O zaman stent taktılar. Gittim beş kuruş benden para mara almadılar. Ben sanki beş yıldız otele gitmişim. Ya ya vallahi billahi tillahi biz nankörük. Çünkü niye nankörük? Yani bize el uzatanı biz sürekli çukura itelemişiz. Düşün. Bak bir cumhurbaşkanı, bir cumhurbaşkanı bir kitap attı Ecevit'in suratına. Biz hepimiz fak pır pır pırçak olduk. Hepimiz fakirleştik. Ne oldu? Cumhurbaşkanı ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Gitti yer yattı. Bana ne? Batmış Türkiye, bana ne? Öyle değildi. Ya, ya öyle değildi kardeşler. Dedi bana ne? Gitti gitti Türkiye battı battı. Biz bunları yaşadık. Biz bunları gördük. Gençler bunları görmedi. Ya biz peri perişan olmuştuk. Ya, ya dinime imanıma işte zenginlik var, zenginlik. Niye zengin? yirmi beş milyona İstanbul'a gittim uçakla. Hep havada gülüyor, ne kadar büyüktü bu uçak. Burada bir uçak gidik bak. Vallahi gittim İstanbul'a geldim. Zevkine, keyfime binmek için ha. Hiç tiyarayı görmemiştim, uçak görmemiştim. Bugün biliyorum. Daha bundan iyisi. Ha, Avrupa ne diyor biliyor musun? Bak bak. Üçüncü havalimanı yapılacak ya. Onların havalimanı bitiyor. Onların petrolü mü var? Yok. Böyle parayı buluyorlar.